Ya abicim offside'den gol olduğu dakika 20 la, ondan sonra 10 tane gol kaçırmış.
Hayret bir şey ya. 26.
Yok ne ya?
26. Abi her pozisyonun Ersin tepkisini gördün mü sen?
Bak geldi.
Ersin tepkisini gördün mü? Bize faul verdi, dedi ki yanlış verdin, Galatasaray'a verecektin galiba dedi.
Ha. Orospu çocuğu da o yüzden.
O değil o, taştı taştı.
Kim, hangi sonuç çocuğu?
Eğer böyle bir hareket var mı abicim?
Niye orospu çocuğu? Var abi, taşak geçiyor işte.
Futbolda öyle bir hareket var mı?
Taşak geçiyor. Maç
Taşlar
Geçemez ya.
mücadelesi gitmiş.
geçerse öyle geçerler işte.
Ha, ya sen neyle taşak geçtin amına koyayım?
Geçemez taş.
Top mu oynadın amına koyayım? Haydın hayatının golünü atıyor. Yarrak kürek gol atıyorsunuz.
Ya kim ne atıyorsa atsın ya. Biz koyduk mu
Ya
Amına koyayım ya.
abi?
Lan oğlum tamam o zaman sus.
futbol, hangi futbolcu gördün sen ya?
Tamam o zaman tamam, böyle kazanabilmek de güzel de sus o zaman amına koyayım. Bana oyundan bahsetme birader.
Abi sen çok mu iyi oynadın ya? Sen çok mu oynadın?
Oğlum ben elimle... Oğlum benim takımım amına koyayım. Şu anki haline göre gayet iyiydi amına koyayım.
O zaman siz playoff'tan çıkın, alt takımlarla uğraşın.
Bak bak bak.
Madem öylesiniz hiç girmeyin playoff oğlum.
En iyi halimiz bu bir de ha.
Ne alaka oğlum, sen niye
En
Ya senin takımın
saçmalıyorsun? Ne alaka?
iyi halimiz de iki tane yiyoruz.
kötüyse girmeyeceksin o zaman.
Benim takım kötüyse? Hayır
Şunları bana
Girmeyeceksin
saçmalama oğlum ya.
şeyini atsana.
oğlum o zaman.
Oğlum
Girmeyeceksin.
Gelemiyorum,
Tamam.
saçmalama, şu an maç yapılıyor mu
göremiyorum.
Bizim ligimizde
yapılıyor amına koyayım.
Ben
bunlar var. Biz başka yerde.
Ne alakası var oğlum, ben öyle bir şey mi söyledim amına koyayım? Lafını çevirme ya.
Demedim ulan şimdi.
4, 6.
Hayret bir şey amına koyayım ya.
Oğlum akıllı ol, akıllı, akıllı.
Oğlum çırma ağzına.
Akıllı ol. Böyle koyarlar adama. Bak haftaya ne oluyor?
Amına koyayım top oynamışlar konuşuyorlar ya.
Tebrik ederim abi. Tebrik ederim.
Hayret bir şey ya.
Kendileri şey Barcelona ya.
Biraz amına koyayım delikanlı ol lan, biraz şey yorum yap amına koyayım.
Kendiniz Barcelona'sınız ya amına.
Oğlum ne alakası var, ben öyle bir şey mi diyorum? Sen niye, nereden niye çıkarıyorsun ya?
Oğlum kim top oynadı? Kim top oynadı? Tamam, kim top oynadı? Toptan konuşuyor. Kim top oynadı?
Kim oynadı? Siz mi oynadınız?
Kim oynadı? Siz mi oynadınız?
Siz mi oynadınız amına koyayım?
Biz de oynamadık, siz de oynamadınız. Ama biz koyduk işte, bu kadar basit.
Hayret bir şey ya. Oğlum saçma sapan hareketler yapma amına koyayım.
Oğlum koyduk işte, neyini saçma sapan? Koyduk ya.
Götünü koydurmana bak ya.
Saçması da var ya.